Evet, dinlemekte olduğunuz plak daha yeni çıktı ve hızla zirveye doğru ilerlemekte. Eminim çok geçmeden klasikler arasına girecektir. Evet sayın seyirciler, sizlere Richie Rich'in Malibu'daki evinin kumsalından canlı olarak sesleniyoruz.
Jackie Jackerson'ın televizyondaki dans partisini buraya getirmen çok iyi bir fikir Richie.
Üstelik bunun için çok da güzel bir gün. Havada bir tek bulut bile yok. Dollar, iyi misin?
Richie, Dollar'ın ne yaptığını biliyor musun?
Ne yaptı?
Dollar dans yarışmasının birincisi oldu.
Biliyor musun Richie, Malibu'ya kar yağmadığını bilmesem şu anda yağdığını sanabilirdim.
Burada kar yağdığı şimdiye kadar hiç görülmemişti.
Öyleyse ya dondurma makinesi fazla kar yaptı ya da gerçekten kar yağıyor.
Fırtına başladı. Herkes eve girsin.
Bu korkunç bir şey sayın seyirciler. Kuzey Kutbu'ndan gelen bir hava akımı nedeniyle sıcak ve soğuk hava bölgelerinde anlaşılmaz şeyler oluyor. Eğer böyle devam ederse birkaç gün içinde tüm dünya karlar altında kalacak. Hoşça kalın.
Dışarıda havanın soğuk olduğuna inanmıyor. Hayvanat bahçesindeki kutup ayıları bile üşüyor olmalı.
Şimdi ne yapacağız Richie?
Bu duruma bir çözüm bulmamız gerek. Olamaz. Kar yolları kapatmış.
Bu işi ben hallederim Richie. Kar süpürme makinemi bir gün Malibu'da kullanmak zorunda kalacağım aklıma gelmezdi.
Ben evde kalıp Dollar'a bakacağım. Zavallı kötü üşütmüş.
Tamam Gloria. Irona bizi havaalanına götürecek. Hadi Jackie.
Sağ ol Ayrona, yardımın için teşekkür ederiz.
Dikkatli ol Richie. Üstünü sıkı giyin.
Hava durumuna göre karlı hava Kuzey Kutbu'ndan geliyormuş. İşe oradan başlayalım.
Seninle birlikte dünyanın öbür ucuna bile gelirim derken şaka yapmıyordum Richie. Oo, uçağın iyi sürat yapıyormuş ha. Oo, şuraya bak, her yer karla kaplı. Kuzey Kutbu'na ulaştık galiba.
Haritaya göre şu anda tam olarak San Francisco üzerindeyiz.
Öyleyse başınız gerçekten dertte demektir.
Kontrol sisteminde buraya doğru gelen bir uçak görünüyor efendim.
Hava kontrol aletlerini donma durumuna getirin. Uçağın kanatları kopsun. Çok yakında bütün dünya buzla kaplanacak. Hayatta kalanlarsa benim yani karlar şeytanının esiri olacak.
Şu anda Kuzey Kutbu'ndayız Jack'im. Isıtıcıya rağmen içerisi hala buz gibi. Bir bardak sıcak çikolata ister misin?
Donmuş çikolata demek istedin sanıyorum.
Aa Jackie, olamaz. Kar fırtınası başladı.
Aa, şu anda bir kızak ve birkaç uçan rengi için her şeyimi verirdim dostum.
Kar kanatları ağırlık yapıyor. Düşüyoruz.
Dur söyleme, tahmin edeyim, şu meşhur paraşütle atlama numarası ha?
Elbette.
Bir daha sakın bana iyi uçak kullandığını söyleme.
Irona'ya durumu bildirsek iyi olacak. Richie'den Irona'ya. Beni duyuyor musun Irona? Irona cevap ver.
Tamam Richie, seni dinliyorum.
Uçağımız düştü ve...
Richie, nereye kayboldun Richie?
Dollar, tavuk çorbasının soğuk algınlığına ne kadar iyi geldiğini ben de biliyorum. Ama sence de 80 tabak tavuk çorbası biraz fazla olmuyor mu, ne dersin?
Richie'nin başı dertte, uçağı düşmüş, alıcısı da çalışmıyor, onu aramaya gidiyorum.
Dur, bizi de bekle.
Alıcım çalışmıyor. Galiba araya giren bir şeyler var.
Belki de nedeni budur ha?
Bu Aurora Borealis. Havadaki elektrik yüzünden gökyüzünde oluşan bir tür gökkuşağı.
Ha, ben de yeni çıkan bir video oyunu sanmıştım.
Hey, fırtına durdu. Bana sanki bütün bunlara neden olan bir şeyler ya da birileri varmış gibi geliyor. Ama fırtına çıkmadan önce izlediğimiz yolu takip edelim çocuklar.
Tamam. Eğer bir kutup ayısına rastlarsan yön sormayı unutma sakın. Oo!
Kim olduklarını biliyorum. Bunlar Richie Rich ve Jackie Jokers.
Dünyanın en zengin çocuğu bu. Problem çıkarabilir. Uçağının düşmesi bile durduramadı onu.
Buzdan krallığım büyüyor. Yakında yeryüzünü ele geçireceğim fakat haklısın. Richie Rich sorun çıkarabilir.
Hey, başka ziyaretçilerimiz de var.
Bakalım ne konuşuyorlar.
Richie'yi bulmalıyız. Bulmak zorundayız Gloria.
Richie Rich'in arkadaşları ha? Onlar için hemen bir karşılama töreni hazırlayın. Benim işime karışmak ne demekmiş görsünler bakalım. Hadi çabuk olun.
Daha hızlı Dollar, Richie'yi bulmalıyız.
Dollar kızak çekmeye hiç alışkın değildir ki.
Haklısın. Hadi Dollar, sen kızağa sür. Aa!
Ne oldu?
Şşt, gürültü yapmamalıyız. Çığ düşebilir. Ve Dollar, sen de sakın hapşırayım deme. Tamam mı? Buraya gelin çocuklar.
Ayrona, Ayrona. Oh hayır, buz tutmuş. Koş Dollar, hadi koş.
Bırakın köpek gitsin, öbürlerini de yukarı çıkarın.
Bu buzdan yapılmış büyük bir kale.
Bu kalenin olup bitenlerle bir ilgisi olmalı. Bunu anlamak için içeriye girmeliyiz.
Bütün ihtiyacımız olan sağlam bir şırınga. Hava donma noktasının çok altında. Böylece su hemen buza dönüşecek. Ve tabii bir de merdiven gerekiyor.
Hey, şuna bak.
Havadaki garipliğe sebep olan bu olmalı. Bu taraftan. Çok yaşa Dollar. Öbür tarafa gizlice geçebilirsek çok iyi olur. Aa, çok yaşa Dollar. Dollar, burada ne işin var senin?
Bir şey anladın mı Richie?
Gloria ve Irona buradalar. Başları dertte. Hadi kontrol sistemini bulmalıyız. Eritme, kapama, dondurma. Sistemi bulduk işte.
İşaretleri neye göre değiştirdin?
Sadece tahmin ettim.
Aa, işte buradalar. Ben karşı konulmaz karlar şeytan.
Ona bu ismi veren bayağı haklıymış.
Dünyayı ele geçirme planımı durdurmaya çalıştınız ama bu kısa sürdü. Bakın burada kimler var.
Irona, Gloria.
Şimdi eğer dondurma düğmesini tekrar açmazsan arkadaşlarının hücresindeki sıcaklığı sıfırın altında 1000'e indiririm.
Pekala, söylediğini yapacağım.
İşte kontrol düğmeleri de dondu. Artık onları değiştiremezsiniz. Birkaç saat içinde tüm dünya donmuş bir biçimde sonsuza dek benim olacak.
En azından hep taze kalacak.
Yapacağım ilk iş sizin gibi her şeye burnunu sokanları ortadan kaldırmak. Ne, burada yağmur mu yağıyor? Aa, tavan eriyor. Olamaz, olamaz. Bütün bina eriyor. Siz düğmelerin yerini değiştirdiniz. Olamaz, her yer sizin yüzünüzden eriyor.
İyi bildin karlar şeytanı.
Hayır, hayır. Buz krallığım. Ama beni yakalayamayacaksınız. Asla, asla.
Biz onu yakalamaya çalışırken sen de şu mikrodalga aletiyle Irona ve Gloria'yı buzdan çıkarmaya çalış Jackie. Orada, orada, orada. Bir kar topuyla bu iş tamamdır. İyi ki yanında iki kişilik kayak getirmeyi akıl etmişim. Büyük projenin sonu gelmişe benziyor karlar şeytanı. İyi misin Irona?
Üstümdeki buzlar eridiğinden beri eskisinden daha iyiyim Richie.
Evet, Kaliforniya'daki hava ve diğer her şey yeniden normal gibi görünüyor Richie.
Artık hava sıcak olduğuna göre dondurma isteyen var mı? Ne dersiniz?
Sanırım Dollar daha çok uzun bir süre dondurmadan uzak duracak. Şu Jackie Jokers gerçekten de iyi bir aktör.
Dinle tatlım, bunun kolay olmadığını biliyorum ama söylediğimi yapmalısın, anladın mı?
Hey, bana tatlım demekten bir an önce vazgeçmezsen senin için hiç iyi olmayacak dostum.
Dollar biraz usludur.
Oo, bütün bina başıma yıkıldı sanki.
Olamaz, televizyon istasyonunda deprem oluyor.
Bir banka soymaya kalkıştım ama Richie'nin yüzünden yakalandım. Onun yüzünden hapse girdim. İğrenç bir şey.
Dollar, bu Shaker.
Oh. Şimdi bana yaptıklarının cezasını ödetme zamanı geldi işte. Depremin nedenini bulabilmek için sana sadece 3 ipucu veriyorum. Eğer bulamazsan Richie, 20 saat içinde çok önemli bir yeri bulunduğu yerde yerle bir edeceğim ona göre.
Richie'den pilota. Uçağı Rich televizyon istasyonunun üzerinde dolaştır. Jackie, iyi misin?
Kemiklerimin titremesi durur durmaz iyi olacağım galiba. Bunu sana bıraktı.
Bütün işi tamamlamak için sadece 20 saatimiz var. Dinle şunu. Sana vereceğim iki ipucu şunlar. Bir piramidin altında ve Everest Dağı'nın tepesinde. Vakit kaybetmeyelim. Hadi yürü Jackie.
Hayatımın sonuna kadar bir dondurma külahı bile görmek istemiyorum.
Gidecek çok az bir yolumuz kaldı. Bak, burada bir not var. İşte sana güzel bir parça et. Bu yolculuğun sonu kötü bitecek, bunu kabul et.
Ah, bu Shaker tam bir dost.
Dollar, onu yiyemezsin. O soğuktan donmuştur. Üstelik bu elimizdeki tek ipucu.
Ve elimize başka bir ipucu daha geçmeyecek. Acele etmeliyiz çocuklar. Sadece 15 saatimiz var.
İkinci ipucu bir piramidin altında saklı. Kaçalım hadi. Olamaz, o et parçası deprem makinesine bağlıymış.
Oo, kayalar üstümüze geliyor. Dikkatli olun.
Durun bir dakika. Şimdi her şey yoluna girecektir. Oh. Neredeyse kayaların altında gömülüp yok olacaktık. Zaman ilerliyor, hadi gidelim.
Biraz önce soğuktan donuyorduk, şimdi ise sıcaktan eriyoruz.
Piramidin içi serin olmalı. Dollar, bir saat önce bütün suyu bitirdin.
Richie, buraya gelsene, belki de ipucu bunun içindedir ha.
İşte ikinci ipucun. Kaleye herkes alınmaz çünkü orada yaşar bir papaz.
Papaz. Aa, işte ipucunu buldum.
Son ipucu diğerleri gibi bu da uzaklarda. Bulmak istiyorsan onu Nil'de ara. Tamam Dollar, gidelim. Mumya canlanıyor, olamaz.
Ay, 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 hem de bize doğru geliyor. Hemen buradan çıkmalıyız.
Bu vazoların içi suyla dolu. Dollar, dikkat et.
Şuna bak, bu bir robot.
Dollar, sayende mumya ıslandı ve kısa devre yaptı. Diğer ipucuna hemen ulaşmak zorundayız. Vaktimiz çok az kaldı, hadi.
İşte Nil Nehri'nin kaynağı burası.
Bütün adayı timsahlar sarmış.
Merak etmeyin, ben yanımda bir kayık getirdim.
Bu yaratıklarla bir havuzda karşılaşmayı hiç istemezdim.
Şansınız yardım etti. Geldiniz buraya kadar. Şimdi ödül olarak vereceğim size zarar.
Shaker gerçekten cömertmiş.
Aa, kayığı götürüyor. Hey, ne yapıyorsun sen?
Shaker bana ne söylediyse onu yapıyorum. <laughs>
Olamaz, batıyoruz.
İyi eğlenceler. <laughs>
Her tarafımızı sardılar, kaçacak yerimiz yok.
Elbette var, beni izleyin. Oh, galiba ağaç da batıyor.
Şu sahtekar rehber şarkısı ve dansıyla bizi oyuna getirdi.
Evet ya, şarkı.
Şarkı mı?
Evet, Kingpin uyku vericisi sayesinde bu vahşi timsahları bile uyutabiliriz. Seyredin şimdi.
Beni izleyin.
Şşt.
<laughs>
Şimdi bu ipuçlarını birleştirmek için geriye sadece 2 saatimiz kaldı.
İpuçlarının bir arada hiçbir anlamı yok. Bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Bütün bunlar aklımı karıştırdı benim. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Her şeyi düşündüm ama sanırım hiç ümidimiz yok.
Yalnızca bir saatimiz kaldı. Dollar, biz burada ipuçlarının anlamını çıkarmak için kafa patlatıyoruz. Sense etrafı kırıp döküyorsun ama.
Buckingham Sarayı. Buldum Jackie, Buckingham Sarayı. Aferin Dollar. Bu işi sen başardın, hadi.
Bunu nasıl başardın ya?
Ortaya çık Shaker. Göster kendini.
İşte buradayım Richie Rich.
Bu kafeste neler oluyor? Verdiğin ipuçlarını bulursam depremi engelleyebileceğimi söylemiştin.
Yalan söyledim. <laughs> Senden sonsuza dek ve kesin olarak kurtulmak istedim. Şimdi lütfen izin ver. Beni kaçıracak olan helikopter kapıda bekliyor. Hoşça kal. Hey, dur bir dakika Richie.
Merhaba.
Nasıl yani? Ne? Olamaz. Bunu nasıl başardın?
Arkadaşım çok iyi bir aktördür, öyle değil mi Jackie?
Bazılarını kandırmaya yetecek kadar.
Kahretsin.
O alçağı sakın elinden kaçırma mi?
Merak etme, ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Bu senin sonun olacak Shaker.
Richie'ye cezasını verecektim ama yine o kazandı galiba. Hapishaneye geri dönmek zorundayım şimdi.
Polis görevlileri bizi ve ülkemizi büyük bir faciadan kurtardığı için Richie'ye teşekkür ediyorlar. Şimdi normal yayınımıza dönüyoruz.
Herkese merhaba. Şimdi size çok ünlü bir şarkıcının...
Dollar, bence sen sadece karnı aç birini canlandırmalısın.